Merhaba sevgili izleyenler. Bugün sizlere Bursa Yıldırım'dan sesleniyoruz. Demirtaş Perde'nin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Enes Bey var. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, burası çok güzel bir mağaza. Sizi ve firmanızı izleyicilerimize tanıştırmak istiyoruz, tanıtmak istiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ne kadar süredir sektördesiniz?
yirmi yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Bize e, babamızdan kalan bir bu iş bu.
Evet, dile kolay yirmi yıllık bir başarı ve tecrübe söz konusu.
yirmi yıllık, evet, evet,
Sizler de ikinci nesil olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
doğrudur.
Peki müşterilerinize hangi hizmetleri sunuyorsunuz, hangi ürünlerle?
Müşterilerimize e, dokumadan iplik e, ve en son aşamasında dikişine kadar hizmet sunmaktayız. Aynı montaj ekibimizle birlikte aynı zamanda Zebra Store üretimi yapmaktayız.
Yani aslında sıfırdan perdeyi siz üretiyorsunuz.
Evet, doğrudur. Kendi fason tezgahlarımız var. Onlar da ipliğiyle birlikte ilgilenip kendimiz burada e, mekaniğe dönüştürüp müşterilerimize montajlı şekilde teslim ediyoruz.
Evet, Bursa tekstil konusunda çok başarılı bir şehir. Ülkemiz adına da büyük başarılara imza atıyorsunuz Bursa'da.
Evet. Kesinlikle.
Ee, sizinle de röportajdan önce konuştuğumuzda fark ettiğimiz gibi yurt dışına da ürünlerinizi gönderiyorsunuz.
Evet.
Ee, sizin aracılığınızla bu ürünler yurt dışında, yurt dışına nerelere kadar ulaşabiliyor?
Yurt dışında Almanya, Hollanda ve Balkanlarda hizmet vermekteyiz. E, buralara adetli şekilde her hafta ürünlerimizi yolluyoruz, gönderiyoruz.
Evet, peki teslimat süresi çok uzuyor mu yurt dışına gittiği zaman? Ortalama kaç günde?
Yani kendilerine teslim olması bir haftayı buluyor bizden sonra.
Toptan mı, perakende mi?
Toptan olarak da, toptan olarak da burada perakende hizmeti.
Toptan, evet. Burada perakende mağazanız da Bursa'da bulunuyor.
Evet, doğrudur. Sadece burada var.
Büyük bir alan ve güçlü bir ekiple çalışıyorsunuz burada.
Evet, evet doğru. Kesinlikle öyle.
Kaç kişilik bir ekip?
on sekiz kişiyiz şu an e, üretim aşamasında. Burada perakendede de iki arkadaşımız mevcut. Aynı zamanda iki kişi de montaj ekibimiz var. Onlar da e, burada sipariş alındıktan sonra hazırlayıp teslim ediyoruz kendilerine.
Evet, sizce başarının sırrı nedir?
Kaliteli ve güler yüzlü hizmet sunmak, satış sonrası aynı zamanda desteklerimiz var. Ve çok çalışmak, bunun sonucunda bir yerlere gelmek için çok çalışmak gerekiyor.
Evet, kesinlikle katılıyorum size. Ee, Enes Bey, buradan son olarak şu ana kadar sizleri tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyorum herkese bizleri tercih ettikleri için. Her zaman bekleriz kahvemizi, çayımızı içmeye. Buyursunlar, gelsinler.
Evet, bizler de vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun, çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.